Ben e, normal anayasal haklarımı kullanmaya gitmiştim, miting sonrasında evime gidecektim. Tramvay seferleri durdurulmuştu en son, e, son tramvayı da kaçırdım, gözümün önünden kaçtı. Ben de mecbur orada kalmak zorunda kaldım, birazcık vakit geçireyim dedim. Daha sonra bir kalabalık oldu, kargaşa oldu, insanlar kaçışmaya falan başladı bir anda. E, ben de arada kaldım, köşeye çekildim. Polisin biri gördü beni, güvenlik şubeden sanırım, beni yanına çağırdı, ben de yanına gittim hani buyur abi dedim. ...kendisi girdi koluma hemen bunu da alın dediler. Ve yatırdılar ters kelepçe bir şekilde. Yüz üstü yere yatırdılar. Ondan sonra tek tek otobüse doldururlar bizi. Kendimi bir şekilde gözaltına alınmış olarak buldum yani. Cezaevinde şartlar nasıldı? Neler yaşadınız biraz aktarın? Önce nezarethaneden başlamak istiyorum. Nezarethane açıkçası çok kötüydü. Vatan Emniyeti'nin önünde de zaten bizi... ...nezarethane almadan 6-7 saat ters kelepçeyle beklettiler otobüs içerisinde. Kollarımız açıkçası hissetmemeye başladık. Kimisinin kolunda sıkıntı çıktı. Bayağı 6-7 saat ters kelepçe bekledik. Nezarda tane zaten çok kötüydü. Kimisini tuvalete çıkmıyorlardı. Yemekler yemekleri falan zaten aşırı kötüydü. Ben hani kendimde bir paket yemeği de orada toplanan avukatlar da verdim bize yedirdikleri yemek bu diye. Sadece kuru ekmek ve su. Tuvalet zaten sıkıntıyı çıkarmıyorlardı. Kimisi bunu ihtiyaçlarını şeylerle karşılamak bile zorunda kaldı bekletiyorlardı. Yok işte yarım saate çıkacaksınız, yok işte iki saat sonra çıkacaksınız bilmem ne. Adam gidiyordu bir daha gelmiyordu açmıyordu kapıyı. Metris, metris biraz daha yani nezarethaneden biraz daha iyiydi ama yine yemek olsun, hijyen olsun, koşullar falan pek de iç açıcı değildi tabi. Silivri gene nispeten iyiydi. Silivri'de rahat ettik ama Silivri'nin de bir diğer sorunu kalabalık. Bir koştuk, 47 kişiydik biz. Yerde yatan arkadaşlarımız da vardı. Yere, e, odada yatak açıp da yerde yatan arkadaşlar oldu. Ortak alanlar vardı. Ortak alanlarda, kranzalarda yatan arkadaşlar da vardı. Sadece e, protestolarda tutuklanan arkadaşlarınla mı kaldı cezaevinde yoksa başkaları da var mıydı? Biz bu konuda şanslıydık çünkü çok e, sesimizi çıkardık bu konuda. Normalde şey duyduk biz. Bizi e, dağıtacaklardı diye duyduk diğer adlilerle beraber. Buna mani olmak için biz sesimizi çıkarttık. O yüzden bizim için ayrı bir koğuş açtılar. Biz sadece Saraçhane'den tutuklanan kişilerle alındık. İlacımı temin edemedim. İlaç kullanıyordum ve yaklaşık iki hafta boyunca ilacımızı temin etmediler. Yok bayramdı, yok bilmem neydi. Tamam, her gün kullanman gereken bir ilaç. Evet, her gün tek doz almam gereken bir ilaç. Zaten sağlık hizmetleri çok sıkıntılıydı. Hastaneye koşulları berbattı. Hastaneye gidecek oluyoruz. 3 saat bekletiyorlar nezarethanede. Yok işte asker gelecek, asker yolda bilmem ne filan. Götürüyorlar. hastane zaten hijyen olarak çok kötü. Çöplük içinde, pislik içinde. Has evet, kampüs içerisindeki acil. Orada bir de nezarethanede sıra bekletiyoruz. Gidiyoruz doktora, ilaç yazıyor. Bize verdikleri cevap, ilacınız bir hafta içinde gelir. E biz hastayız, ya bize acil ilaç lazım. Ben bir hafta sonraki ilacı ne yapayım? E getirsinler ilacımızı kullanalım. Yok işte ihale açılacak da eczaneden temin edilecek bilmem ne filan. Götürürken yine nezarethane. Cezaevine gidiyoruz orada da nezarethane. 5 dakikalık hastane giriş gelişi oluyor sana 10 saat 12 saat. Yani bu tarz süreçlerle uğraştık. Burada şimdi toplanmaya geldim, buluşmaya geldin. Ne söylemek istersen? Yani şunu söylemek istiyorum. Ben öncelikle kesinlikle bir provokatör değilim. Hani bir Türk polisime de bir yanlış yapmadım, devletime de baş kaldırmadım ben anayasal haklarımı kullanmaya gittim. Yani herhangi ben suçsuz yere şey olduğumu düşünüyorum. İçeride yattığımı düşünüyorum. Benim boş yere 20 günümü çaldılar. Hani adalet geçti de olsa yerini buldu. Darısı hani diğer gençlerimizin, Ümit hocamızın başına. Sınavlarım başladı. Midterm bir de Elat sınavlarımız başladı. Onları kaçırdım tabii. Telafi sınavları için dilekçe vereceğiz.